Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Emir Ali ile ben Granny üç oynayacağız. Online Roblox'tan. Ve oyunumuz artık başlasın. Emir Ali, kapıyı açabilir misin? Ghost geldi.
O açıldı.
İlkten Ghost yedik arkadaşlar. Oyuna birazcık hızlı başlangıç yaptık çünkü bayağıdır video çekemiyoruz.
Burası da açıldı. Dondurucu. Ben üst katın kapısını açıyorum.
Bayağıdır video çekemediğimiz için özür dileriz arkadaşlar.
Oo, sigorta buldum.
Güzel.
Granny yürü git. Please.
Ah! Korktum.
Hayır, öldüm.
Yakacak odun. Hiçbir işe yaramayacak. Taş. Emir Ali, rahat oyna, rahat oyna, kasma kendini.
Kasmıyorum zaten.
Güzel. Ben taş topladım. Silah anahtarını bulabildin mi?
Hayır, bulamadım.
Aa! Herkes birden geliyor ya. Bir grandpa, bir granny, bir bilmem ne, bir bilmem ne. Korktum.
Bir şey yok burada. Şöyle.
Gerçekten hiçbir şey yok.
Aa!
Ne?
Tam jeneratör kablosu.
Güzel. Açalım kapıyı. Sigorta. Sigorta burada. Tahta.
Ekrem yanıma getir. Sigortayı. Ay, üst kata götür.
Taktım taktım.
Sigortayı üst kata götür.
Şimdi kuş orada, onun bacasını bulmam lazım. Ama bende kibrit yok ki. Kibrit yok. Kibrit bulabildin mi?
Hayır.
Aa, kibrit buldum. Kibrit arıyordum. Kibrit buldum. Neredeydi şu baca? Herhangi bir baca işte.
Gel Ekrem. Burada.
Beklem. Heh. Ne böyle oynayayım, bir şey yok.
Odun lazım.
Odun, maçlar. Tamam, şimdi gel yukarı.
Taktım klavyeyi. Güzel. En üste çıkacağız. Oradan kuş gitti. Tamam, çok güzel. Aa, para.
Altına.
Para çıktı, para. Burada ne var? E, bura şey aynı yer. Şurada ne var? Kalk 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 kalk. Hiçbir şey yok.
Ben parayı koymaya gidiyorum.
Ben koyayım bu sefer. Hep sen koyuyorsun.
Ve ben koyacağım.
Ya lütfen ben koyayım. Hep sen koyuyorsun.
Tamam koy.
Bilet. Severiz. Tam biletim varsa artık girebilir miyim? Çalışmıyor. O zaman elektrikleri açalım. Şimdi açılıyor mu? Aa, açıldı. Hızlandırıcıyı taktım. İçeride bir şey var.
Ya Granny peşinden git. Ananı Granny, Granny.
Granny ben hayır, ben hayır. Koş. Grandpa Shark tü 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 tü. Kötü bir başlangıç yaptım. Ya içim içime gidiyor.
Giriyor değil mi?
Bilmiyorum ki, korkudan söyleyemiyorum.
Geldim tekrar.
Ya istemiyorum seninle hide and seek oynamak. Öldük ya.
Ya buradaki boş yeri niye yapmışlar ya?
Bir tür kaide. Ya daha ilkten, ilkten, ilkten.
Bakmadık.
Yani ilkten.
Sadece bir yere bakamadık. O da Granny ile şey yüzünden. Grandma yüzünden.
Mutfak, mutfak.
Silah anahtarına ihtiyacımız yok. Granny yürü git.
Sıla anahtarını bulabildin mi?
Hayır.
Granny hayır, Granny hayır.
Lütfen.
Ya daha yeni çıktım. Aha tahta buldum. Tahta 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 alalım alalım. Şurada neden garip bir şey var? Oraya acil bakmamız lazım. Orada bir şey var. Grandpa Shark tuttuk. Hiçbir şey yokmuş.
Ya burada da hiçbir şey yok.
Tahta tahta beni koruyorsun. Tahta aferin.
Silah anahtarını buldum.
Nerede? İyi ölmedim. Ya bunu nasıl açtık he? <coughs> Ay. Öksürdüm. Hastayım. Ya aha yapma bana. Aha yapma.
Ya Granny. Ya dostlar hem Granny. Ekrem o Granny'yi oyalaman lazım. Acil.
Hindistan cevizi buldum.
Çok iyi tamam. Git dışarıda şey yap. Kes onu.
Tamam. Maçları kullanmıştım zaten. Bunu geri koy. Grandpa var. O yüzden çatıdan atlayacağım yukarıdan. Çatıdan atlayınca ölüyor musun çatıdan atlayınca?
Aşağı atlayınca mı?
Eğilerek.
Evet, ölüyorsun. Ekrem Granny'yi baga soktum. Ne olur buradan çıkart Granny'yi.
Baka soktun. İyi güzel. Neden istiyorsun ki düzeltmek? Hayalet.
Silah anahtarı bende şu anda.
Taksana.
Takamıyorum işte, önümde Granny baga soktum. <laughs> Granny yürü git.
Güvenli anahtar. Hemen takmalıyım. Tuvaletteydi galiba. Kaç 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 kaç.
Tamam tamam.
Yukarıda Grandpa var. Dikkatli ol.
Neden bunu şimdi söylüyorsun? Açıl hadi hadi açıl. Açıl tamam tamam.
Sapan al. Grandpa'yı öldüreceğim.
Hemen şuradan bir tane taş alayım.
Buradan hiçbir şey çıkmıyor.
Bir daha jumpscare atamazsın bana.
Tuvalet. Oyuncak!
Nerede buldun? Aferin silahını al.
Av tüfeği, al av tüfeği.
Nerede?
Aldım bile ben.
Ya.
Burada değil, şuradaydı. Ya nasıl bacağın kırılıyor?
Eyvah.
En sevdiğim şarkı. Ya nereden beni görüyorsun ya?
Bir anda şimdi gitti.
Aa, ne bıraktın bana? Asma kilit anahtarı.
Çok iyi, tamam. Tamam tamam. Ekrem doğduğumuz kata git.
Vazo biri aldım.
Tamam, vazo ikiyi de ben almaya gidiyorum.
Mermim bitti, sen al.
Tamam, vazo ikiyi ben almaya gidiyorum. Tam almış, tam almaya gidiyordum ya. Ben doldurmaya gidiyorum bunları.
Asma kilit anahtarı nereye takılıyordu?
Ekrem gel, sen hala bilmiyor musun ya? Bak bizim doğduğumuz yer vardı ya, vazoları koyduğumuz yer.
He. He, oraya takıyorduk, tamam.
Orası.
Granny orada, dikkatli ol.
Granny bana pikle. Bay bay Granny.
Sen sen biri doldur, ben iki.
Ben ikiyi doldurdum.
O zaman ben biri doldurayım.
Koydum.
Ben de getirdim.
Aç şurayı.
Bekle. Ne geldi?
Nasıl?
Tren anahtarı. Ben takmaya gidiyorum tren anahtarını. No power. Sapan, av tüfeği, jeneratör kablosu, asma kilit anahtarını kullandı.
Çabuk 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 yukarı gitmem lazım. Acil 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 acil.
Neden?
Çok güzel bir şey yapacağım.
Ya ben kıracaktım orayı ya. Neler verdi?
Karga.
Karga verdi. Tamam başka?
Hiçbir şey.
Gerçekten mi?
Aa, kargayla hemen şurayı açsana. Shatkey hemen hemen git.
Ay. Ben üst kata gidiyorum. Ben üst kattakini açmaya gidiyorum Ekrem.
Ne çıktı?
Daha açmadım.
Ya. Hemen açalım. Jeneratörün kablosunu takalım. Açalım. Buradan ne çıkıyor? Oo, elektrik.
Köprü kıranı var. Bitirdik oyunu. Ekrem bitirdik oyunu.
Kö evet. Elektrik olmadan nasıl açmayı planlıyorsun?
Göstereceğim şimdi sana nasıl planladığımı.
Ne çıktı o kutudan unuttum. Söyledin mi?
Köprü kıranı.
He, hatırladım. Tamam, ben gidiyorum. Görüşürüz.
Ben de gidiyorum. Kaçıyorum ben.
Hadi bye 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 bye.
Bir dakika.
E ben bitirdim.
Aa tren.
Bitti oyun.
Buradan kaçmayı düşünüyordum da kaçamadım neyse.
Speedrun yapmış gibi olduk. Çok hızlı sürmedi mi? Çok hızlı.
Evet.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım izlerken beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.